Merhabalar. Yine sizlerin çokça merak ettiği bir konu ile karşınızdayım. Çocuğunuzun öfkelendiğinde sakinleşememesi, dikkatini toparlayamaması ya da oyun sırasında paylaşmak istememesi bazen sadece inatçılık gibi görünebilir. Ama aslında bu davranışların arkasında regülasyon becerileri vardır. Bu videoda sizlere regülasyonun ne olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu, hem evde hem de okulda çocuklarınıza nasıl destek olabileceğinizi anlatmak istiyorum. Şimdi biraz daha temelden başlayalım istiyorum. Regülasyon dediğimiz şey aslında beynin ve bedenin uyum içerisinde çalışabilme becerisi. Çocuğun duyularını, duygularını, dikkatini ve davranışlarını bir arada dengeleme kapasitesi. Yani dışarıdan gelen uyaranlara ya da içsel duygularına karşı uygun tepki verebilmesi. Örneğin bebekler dünyaya geldiklerinde bunu henüz tek başlarına yapamazlar. Karnı acıkınca ağlar, yorulunca huysuzlaşır, kalabalıkta huzursuz olur. İşte o anlarda ebeveynin kucağı, sesi, dokunuşu bir çeşit dış regülasyon görevi görür. Zamanla bebek bu deneyimlerden öğrenerek kendi kendini sakinleştirmeyi, beklemeyi, dikkatini toplama becerilerini geliştirir. Bilimsel araştırmalarda bu sürecin önemini çok net ortaya koyuyor. Örneğin yapılan uzun süreli bir çalışmada üç yaşındaki çocukların duygu düzenleme becerilerinin on yaşındaki akademik başarılarını güçlü bir biçimde öngördüğü bulunmuş. Yani regülasyon becerileri sadece duygularla ilgili değil, doğrudan öğrenme kapasitesiyle de bağlantılı. Başka bir araştırmada ise erken çocuklukta öfkesini kontrol etmekte zorlanan çocukların ilerleyen yıllarda sosyal ilişkilerde daha fazla problem yaşadığını gösteriyor. Bu arada bebeklerle ilgili veriler de çok çarpıcı. altı aylıkken sık sık aşırı ağlayan ve zor sakinleşen bebeklerin okul öncesinde dikkat ve davranış sorunlarına da daha yatkın oldukları biliniyor. Yani kısacası regülasyon sadece bir bebek sakinleşebiliyor mu, çocuk öfkesini tutabiliyor mu sorusundan ibaret değil. Bu beceri çocuğun ileride nasıl bir öğrenci olacağını, arkadaşlık ilişkilerini, hatta yetişkinlikte stresle başa çıkabilme yollarını bile şekillendiriyor. Ve işte tam bu nedenle regülasyon eksikliğini görmezden gelirsek ne olur sorusu çok kritik hale geliyor. Çünkü bu beceriler gelişmediğinde karşımıza sadece kısa süreli huysuzluklar değil, uzun vadeli davranış problemleri ve öğrenme güçlükleri de çıkabiliyor. Şimdi gelin regülasyon eksikliğinin çocukların hayatında nasıl göründüğünü birlikte inceleyelim. Peki ya regülasyon becerileri gelişmezse? İşte burada işin rengi biraz değişiyor. Çünkü regülasyon eksikliği sadece anlık bir huysuzluk ya da birkaç dakikalık dikkat dağınıklığıyla sınırlı kalmıyor. Uzun vadede sosyal, duygusal ve akademik hayatını tamamen etkileyebiliyor. Bebeklik döneminden örnek vermek istiyorum.
Bazı bebekler vardır, emzirme sırasında sık sık memeyi bırakır ve huzursuzlanır. Aslında karnı açtır ama çevresel uyaranları regüle edemediği için doyuma ulaşmakta çok zorlanır. Kimisi de uykuya geçemez. E, kıyafetin dikişi, odadaki hafif ışık ya da küçük bir çıtırtı bile aşırı uyarıcı hale gelebilir. Bu da hem bebeğin hem de ailenin düzenini bozar. Bir başka örnek ise dokuz on iki aylık bir bebek oyun sırasında sık sık ağlamaya başlayabilir. Çünkü sinir sistemi gelen uyarıları tam olarak düzenleyemez. Küçük bir engel ya da hayal kırıklığı büyük bir kriz şeklinde geri dönebilir. Bebeklik döneminde ebeveynler bu süreci çok net fark edemeyebilir ancak çocukluk döneminde ise tablo biraz daha görünür hale geliyor. Okul öncesinde regülasyon sorunu yaşayan çocuklar sıraya girmekte zorlanabilir, grup oyunlarından kolayca kopabilir, öğretmenleri genelde onları inatçı ya da isteksiz olarak tanımlayabilir. İlkokulda ise aslında dikkatini derse vermekte güçlük çekebilir. Küçük bir başarısızlıkta öfke patlamaları yaşayabilir. Bu çocukların sosyal ilişkileri de çok zorlanır. Arkadaşlarının sözünü yanlış yorumlayabilir ya da küçük bir itişmeyi büyük bir kavga gibi algılayabilir. Bilimsel bulgularda aslında bu söylediklerimi tamamen doğruluyor. Yapılan araştırmalardan birinde erken dönemde regülasyon becerileri zayıf olan çocukların ilerleyen yıllarda daha yüksek kaygı ve depresyon riski taşıdığını ortaya koyuyor. Başka bir çalışmada iki yaşında öfke kontrolü zor olan çocukların yedi yaşında daha fazla öğrenme güçlüğü ve davranış problemi yaşadığı bulunmuş. Yine bebeklikte zor sakinleşen ve uykuya geçmekte güçlük çeken çocukların okul çağına geldiklerinde daha fazla dikkatlerinin dağınık olduğu gözlemlenmiş. Yani aslında karşımıza çıkan tablo şu: Regülasyon becerisi gelişmediğinde çocuk kendi bedenini ve duygularını yönetemediği için dış dünyayla uyumlanmakta zorlanabiliyor. Bunun sonucu da davranış sorunları, öğrenme güçlükleri ve sosyal izolasyon olabiliyor. Tam da bu noktada şunu sormamız gerekiyor kendimize. Çocukları bu zorluklarla yalnız mı bırakacağız yoksa onlara destek olup bu becerileri birlikte mi geliştireceğiz? İşte şimdi biraz da çevresel, bireysel engellerden ve ailenin rolünden bahsetmek istiyorum. Çocukların regülasyon becerilerini geliştirmesini zorlaştıran engeller neler? Aslında bu engelleri iki grupta toplayabiliriz. Birisi bireysel olanlar, diğeri de çevresel olanlar. Bireysel engellerden başlayalım önce. Her çocuğun aslında duygusal profili farklıdır. Bazı çocuklar sese karşı aşırı duyarlı olabilir, bazı dokunmaya karşı, bazıları ise hareket uyaranlarına karşı. Eğer çocuk duygusal olarak çok hassassa, yani sinir sistemi uyarıları filtrelemekte zorlanıyorsa, bu çocuklar çok daha hızlı yorulabilir, huzursuz olabilir, hatta öfke patlamaları yaşayabilir. Mesela pijamasının etiketi kimine hiç batmazken bazı çocuklar için bütün gece uyumayı imkansız hale getirebilir. Bir diğer bireysel faktör ise mizacı. Bazı çocuklar doğuştan daha sakin, kolay adapte olan bir mizaca sahipken bazıları ise daha yoğun duygular yaşayabilir. Değişime daha zor uyum sağlayabilir. Bu tamamen biyolojik bir farklılık ama Regülasyon sürecini de maalesef doğrudan etkiliyor. Ve tabii ki gelişimsel zorluklar, dikkat eksikliği, otizm spektrum bozukluğu veya öğrenme güçlüğü olan çocukların regülasyon becerilerinde de daha çok desteğe ihtiyaçları olabilir. Çevresel engellere baktığımızda ise günümüz dünyasında aslında çocukların regülasyonuna pek dost değil. Çok fazla uyaran var. Evde televizyon açık, tablette oyunlar, A V M'lerde yüksek ışık derken çocuk sürekli bir uyarıcı bombardımanı altında kalıyor. Bu kadar yoğun uyarı alan bir sinir sisteminin kendini sakinleştirebilmesi oldukça zorlaşıyor. Bir başka çevresel engel ise aslında düzensizlik. Çocukların en büyük ihtiyacı öngörülebilirlik. Eğer her gün farklı bir saatte yatıyor, farklı bir saatte yemek düzeni, okul veya işte ev rutinleri belirsiz, çocuk kendini bu anlamda güvende hissedemez. Güvende hissetmeyen bir çocuk için regülasyon çok daha zor hale gelir. Ayrıca çevredeki stres faktörleri de çok belirleyici. Ailenin içindeki gerginlikler, sürekli bir koşuşturmaca içinde olmak, yüksek beklentiler, yaşanan travmalar çocuğun omzuna fazladan yük bindirir. Çocuk bu yükü taşıyamadığında da davranış sorunlarıyla tepki verir. Peki siz ailelerin rolü burada ne? Çok kritik. Çünkü regülasyon tek başına öğrenilen bir beceri değil. Çocuk önce koregülasyon dediğimiz süreçle, yani anne babasının ya da bakım verenin desteğiyle öğreniyor bu beceriyi. Bir bebek düşünelim. Ağladığında annesi ne yapıyor? Kucağına alıp sallıyor, sakin bir sesle konuşuyor. İşte bu aslında tam bir koregülasyon. Bebek kendi sinir sistemini düzenlemeyi henüz bilmiyor ama annenin sakinliğiyle kendi bedenini regüle etmeyi deneyimliyor, tecrübe ediyor. Daha büyük çocuklarda ise aslında aynısı geçerli. Çocuğun öfke krizi sırasında siz sakin kalabiliyorsanız, çocuğa nefes almayı, biraz daha beklemeyi, başka yollarla ifade etmeyi öğretebiliyorsanız o çocuk zamanla kendi regülasyon becerilerini geliştirmeye başlıyor. Aslında bilimsel veriler de tam da bunu destekliyor. Araştırmalar anne babasından düzenli destek alan çocukların ergenlik döneminde daha iyi duygu düzenleme becerilerine sahip olduklarını gösteriyor. Ayrıca güvenli bağlanmanın regülasyon becerilerinin temelini oluşturduğunu uzun süredir biz biliyoruz. Yani aslında aileler çocuğun sinir sistemi için bir tür dış düzenleyici gibi oluyor. Çocuk kendi kendini regüle etmeyi öğrenene kadar aslında ebeveyn onun beyni için bir köprü görevi görüyor. Ve şunu unutmayalım, hiçbir çocuk bu becerileri bir günde öğrenmez. Deneme yanılmaları olacak, öfke patlamaları olacak, ağlamaları olacak ama her seferinde yanında sakin bir yetişkin bulursa o çocuk kendi regülasyon ağlarını kurmaya başlayacak. Şimdi burada doğal olarak şu soru geliyor akla. Aileler günlük yaşamda bunu nasıl destekleyebilir? Ya da tamam, regülasyon çok önemli ama biz bunun için evde ne yapabiliriz? Hem bebekler hem de büyük çocuklar için evde aslında uygulanabilecek kolay yöntemler var. Ve bu bağlamda aslında çok şey yapabiliriz. Buradaki amacımız çocuğun sinir sistemine düzenleme fırsatları sunmak. Bunu da böyle Ben bir beş başlık altında toplayabilirim aslında. Mesela bir, birincisi koregülasyon becerisi. Regülasyonun ilk adımı koregülasyon. Yani çocuğunuz öfkelendiğinde, ağladığında önce sizin sakin kalmanız gerekiyor. Eğer siz panik olursanız, bağırırsanız çocuğun sinir sistemi ne oluyor? Daha çok tetikleniyor. Mesela bebeğiniz ağladığında kucağınıza almak, derin bir nefesle sakin bir şekilde konuşmak, ten teması kurmak, bunlar çok güçlü regülasyon desteği sağlıyor. Daha büyük çocukta ise öfke anında onunla birlikte birkaç derin nefes almak, yanında oturup buradayım, sakinleşmene yardım edeceğim demek güvenli bir çerçeve sunuyor çocuğa. İkincisi günlük rutinleri oluşturmak. Yani ne demiştim? Çocuklar öngörülebilirlikten çok beslenirler. Her gün aynı saatte uyumak, her gün aynı saatte yemek yemek, oyun zamanı belirlemek. Bunlar çocuğun beynine güvende olduğu sinyalini verir. Özellikle uyku rutini çok önemlidir. Bir bebek için banyodan sonra hafif bir masaj, yumuşak giysilerle giydirme, loş ışık altında bir ninni, bunlar her akşam tekrarlandığında sinir sistemine artık dinlenme zamanı mesajı verir. Daha büyük çocuklarda ise kitap okuma, birlikte bir sohbet, nefes egzersizleri aslında aynı işlevi görür. Üçüncüsü ise duysal oyunları günlük yaşama katmak. Regülasyon sadece duygusal değil, duyusal sistemle de çok ilişkili. Çocuğun bedenini hissetmesini sağlayan oyunlar sinir sistemini düzenler. Mesela bebeklerde yere battaniye serip yuvarlanma, hafif basınçlı kucak oyunları oldukça faydalı. Yürümeye başlayan çocuklarda ise işte tırmanmalar, salıncakta sallanma, top oyunları gibi aktiviteler vestibüler ve proprioseptif sistemleri güçlendirir. Bu oyunlar sinir sistemini dengelemeye yardım eder. Dördüncüsü nefes oyunları ve sakinleşme araçları kullanabilirsiniz. Nefes egzersizleri sadece yetişkinler için değil, çocuklar için de çok kıymetli. Ama çocuklara bunu bir oyun gibi sunmak gerekiyor. Mesela balon şişiriyormuş gibi derin nefes alıp vermek, çiçek kokluyormuş gibi nefes almak, mum üflüyormuş gibi yavaşça nefes vermek. Bunlar çocuğun bedenini fark etmesini ve sakinleşmesini sağlıyor. Daha büyük çocuklarda ise mesela ona kadar sayarak nefes alma gibi basit tekniklerle aslında bunu öğretebilirsiniz. Beşincisi ise ortamı düzenlemek. Regülasyonu destekleyen bir ev ortamı çok çok önemli. Gürültüyü azaltmak, loş bir ışık kullanmak, fazla uyaranı ortadan kaldırmak, özellikle uyku öncesinde televizyon, tablet, yüksek sesli müzik yerine daha sakinleştirici bir ortam hazırlamak gerekiyor. Ayrıca çocuğunuzun hangi uyaranlara hassas olduğunu muhakkak gözlemleyin. Mesela bazı çocuk pamuklu ve bol kıyafetler severken bazıları daha sıkı dar kıyafetlerde rahat eder. Bazıları sessizlik isterken bazıları hafif bir beyaz gürültüye ihtiyaç duyar. Yani her çocuğun duysal ihtiyacını tanımak regülasyonun en önemli anahtarlarından biri. Altıncısı Okul ortamında öğretmen ve rehberlikle işbirliği yapın. Eğer çocuğunuz okula gidiyorsa öğretmeniyle işbirliği yapmak oldukça önemli. Çocuğunuzu en iyi siz tanıyorsunuz. Hangi durumda sakinleştiğini, hangi durumda uyaranlarda zorlandığını öğretmeniyle paylaşın. Örneğin çocuğunuz sınıfta sık sık mola vermesi gerekiyorsa küçük bir köşe ya da duysal materyallerle desteklenebilir. Gördüğünüz gibi aslında regülasyon hayatın içine yayılabilir bir süreç. Bazen sadece sarılmak, bazen bir nefes oyunu, bazen de düzenli bir rutin bu becerilerin gelişmesine çok katkı sağlıyor. Ve unutmayın, regülasyon aslında öğrenilen bir süreç. Çocuğunuz bu becerileri zamanla ve sizin desteğinizle kazanır. Bugün sizlerle regülasyonun ne olduğunu, neden bu kadar önemli olduğunu, hem çevresel hem de bireysel faktörlerle nasıl zorlandığını ve ailelerin neler yapabileceğini konuştuk. Aslında gördük ki ister bebeklikte ağlama krizleri, ister okul çağında öfke patlamaları olsun, hepsinin ortak noktası çocuğun kendi sistemini düzenleme becerisi. Unutmayalım, regülasyon desteklenebilir, öğrenilebilir ve zamanla güçlenir. Çocuğunuzun yanında olduğunuz her an aslında ona en güçlü öğretmeni siz oluyorsunuz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yepyeni bir konuyla görüşmek üzere.